Herkese merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız ve keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün aylık açılımlara geçtik. Mayıs ayının enerjilerine hep birlikte bakacağız. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayınız. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Aynı zamanda onları da seyrederseniz arkadaşlar 3 tane ayrı ayrı mesaj almış oluyorsunuz. Evet. Şimdi kartlarımızı oluşturalım bakalım. Sevgili terazi <clears throat> arkadaşlarıma, terazi burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım Mayıs 2023 size hangi enerjilerle gelecek? Terazi burcu. Evet. Terazi arkadaşlarım için olası gelecek. Mayıs 2023 enerjileri. İki tane geldi. Tamamdır. Evet. Kupa beşlisi. Arkadaşlar. Biraz böyle hayal kırıklıkları mı var? Evet. Terazilerin hayatında sanki böyle pişmanlıklar, biraz bir üzüntü. Hani sanki böyle bir pişmanlık, bir üzüntü, keşke yapmasaydım ya da keşke yapsaydım dediğiniz durumlar var arkadaşlar. Evet, sanki bu yüzden biraz acı çekiyorsunuz. Bir hayal kırıklığı olmuş olabilir belki ilişkilerde.
Ya da farklı durumlarla da olabilir. Biraz böyle kendi kendinize negatife düşmüşsünüz arkadaşlar. Hani bu durum genellikle su beşlisi geçmişte olan şeylerin hala üzerinizde barındırmaktır. Hani hala o durumun içinden çıkamamadır. Böyle bir durum mu var acaba arkadaşlar hayatınızda? Tabii ki bazen hayatımızda zorlu deneyimler de yaşıyoruz. Belki bazılarınız için ilişkilerle, bazılarınız için arkadaşlık ilişkilerinde, aile ilişkilerinde olabilir. İşinizde, kariyerinizde olabilir. Ama bu pişmanlıkları devam ettirmek değil de artık biraz silkinip ayağa kalkma zamanı arkadaşlar. Çünkü burada siz o kadar çok negatife odaklanmışsınız ki hayatınızda güzel şeyleri göremiyorsunuz. Hani tabii bizim hayatımızda burası bir dualite dünyası. İyi de var, kötü de var. Bazen zorlu yollara çıkıyoruz. Bizim için sıkıntılı süreçler oluyor hayatımızda. O durumdayken onun içinde evet hani üzülürsünüz, üzüntünüzü de çünkü yaşayacaksınız. Bunu da yaşamanız gerekiyor. Ama burada siz sanki fazla durmuşsunuz. Yani biraz daha böyle abartmak, büyütmek, pişmanlıklarınızı hala üzerinizde barındırmak değil de biraz kendinizi bağışlayın ya da o kişiyi bağışlayın. Kişi ya da kişiler olabilir. O yüzden biraz negatife düşmüşsünüz ve artık pozitife geçme zamanı. Yani hayatınızda iyi şeyler de muhakkak vardır. Onları görme zamanı. Ve bu yüzden de sanki şanslar da gidiyor. Bakın kupalar devrilmiş. Buradaki kupalar belki bir fırsat olarak size geliyor ama siz onlarla ilgilenmediğiniz için o fırsatları da değerlendiremiyorsunuz. O yüzden biraz böyle size iyi gelecek şeyler yapmak, o pişmanlıkları artık kendinizi affederek, başkalarını affederek geride bırakmak iyi olacak. Evet, devam edelim. Bakın burada da ay kartı. Ay kartı biraz korkuları da temsil ediyor. Hani buradaki enerji hala bakın ay kartıyla devam ediyor. Pişmanlıklarınız var, kaygılarınız var. Hani bir şeyler oluyor sanki hayatınızda. Ya yakın geçmişte ya da belki şu anda da olabilir. Bu durumun içinde de olabilirsiniz. Biraz sanki yanılsamalar yaşıyorsunuz. Hani burada sanki size bir destek gerekiyor. Hani bir anne figürü ya da bir arkadaş figürü. Hani size iyi gelen kişilerle, durumlarla birlikte olmanız çok iyi. Çünkü şu anda sanki ay kartı da çıkınca belirsizlikleri temsil eder. Önümüzü görememeyi temsil eder. Biraz sanki sanrılar, biraz böyle yanılsamalar da var hayatınızda. Çok negatife düştüğünüz için bunlardan çıkmanız gerekiyor. Tabii bunlardan çıkmanız için de ay kartı sezgilerdir biliyorsunuz. Sezgilerinize lütfen güvenin.
Sezgilerinizin yolundan gidin. Zaten size sezgileriniz bir şeyleri söylüyor ama bazen onları duyamıyoruz. Sanki siz de şu anda bir şeyleri duyamıyorsunuz ve göremiyorsunuz gibi geliyor bana. Çünkü çok karamsarlık var, yanılsama var, bir şeyleri iyi görememek var. Belki de kendinizle yüzleşmeniz gerekiyor ya da sorun yaşadığınız kişilerle de yüzleşmek olabilir bu. Evet, eteğinizdeki taşları dökmek, o yüzleşmeleri yapmak, yüzleşmelerden kaçılmaması gerekiyor. Çünkü tamamlanamıyor, bitemiyor yani yüzleşme yapılmadan. Kendi içinizdeki yüzleşme de olabilir dediğim gibi. Hani keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım. Burada da hayal kırıklıkları, pişmanlıklar vardı ya. Evet, biraz negatife düşmüşsünüz arkadaşlar bu anlamda. O yüzden kendinize güvenerek, negatifi bırakarak, biraz sezgileriniz doğrultusunda ve size iyi gelen kişiler, gerçek dostlarınızla, ailenizle bir arada olmak iyi gelecek. Ve bu zaman diliminde de ani kararlar almamanız gerekiyor. Çünkü yönünüzü göremediğiniz bir durum var. Sanki biraz bir şeylerin hayatınızda netleşmesi gerekiyor bu anlamda. Evet, ondan sonra yola devam arkadaşlar. Ay kartı da majör bir karttır aynı zamanda. İlişkileri de temsil eder. Hayatınıza girebilecek biri de olabilir aynı zamanda ilişkilerde. Evet, vahiyleri temsil eder. Yani içinize gelen ilhamları temsil eder. Belki bunları da hep es geçiyor olabilirsiniz bu kuşku, endişe ve sıkıntı içindeyken. Diğer kartları merak ediyorum. Oo, arkadaşlar kendinize hiçbir şekilde böyle bir alan açmıyorsunuz. Bir kısıtlama var. Ne olmuş böyle? Yani terazi arkadaşlarım böyle bir sıkıntının içine sanki düşmüş ama yapabilecekleriniz var. Yapabilecekleriniz olduğu halde adım atamıyorsunuz. Bana yazın lütfen. Gerçekten çok merak ettim. Burada da bakın biraz artık kendini toparla diyor. Özgürlüğünü göster diyor. Siz kendinizi kısıtlamışsınız hava onlusuyla birlikte. Evet, bir şeyleri yapamıyorsunuz. Sanki zorlu bir süreç var hayatınızda. Bu zorlu süreç zaten buradan itibaren başladı. Ama hava onlusu kartı çıkınca arkadaşlar o sürecin biteceğini söyler. Artık özgürlüğünüze kavuşuyorsunuz. Hani sanki bir dip nokta mı yaşadınız hayatınızda? Sanki o bir dip noktayı yaşamışsınız ama ondan sonra yukarıya çıkma zamanı hava onlusuyla birlikte. Evet, hani dibin dibi yoktur. Dipten sonra yukarı çıkarız biliyorsunuz.
O yüzden sanki bu durumlar hayatınızda geçecek. Ama tabii sizin de duruşunuz da çok önemli. Yani azimle, kararlılıkla artık bir şeyleri geride bırakarak, bir şeylerden artık kendinizi feragat ettirerek toparlanma zamanı. Toparlan ve özgür ol diyor. Artık bir şeyler, kötü şeyler hayatında sonlanıyor diyor bakın. O yüzden artık yeniye adım atmak çok değerli olacak arkadaşlar. Daha mantıklı kararlar almak ve artık bir şeyleri geride bırakma zamanı. Aa, çok güzel çıktı. Ateş Prensi. Evet, gücünüzü toparlıyorsunuz arkadaşlar bu kartta. Çünkü bu kart potansiyel, yaratıcılık, artık kendine güveni temsil ediyor. Bir ateş elementi olarak çok güçlü geleceksiniz bakın. Hayatınızda neyi istiyorsanız bakın burada diyor ki yaratıcı, şevkli ve hevesli. Buradaki durumlar sanki gidiyor arkadaşlar. Buradaki sıkıntılar yerini ateş prensine bırakıyor. Yani artık bir adım, bir başlangıç, artık bir şeyleri geride bırakmayı sanki siz de istiyorsunuz. Ama biraz zorlanmışsınız sanki bu anlamda. Ve karşınıza şanslar, fırsatlar geliyor. Çünkü prensler her zaman fırsatları temsil eder, şansları temsil eder. Burada da bakın size ilk kartta şanslar var ama siz göremiyorsunuz demiştim. Ne kadar rezone gitti. Ama şimdi sanki bir şeyleri değiştiriyorsunuz hayatınızda. Yani Ateş Prensi çıktığı için siz de o potansiyelinizi kullanarak bir şeyleri geride bırakarak yeni adımlar atıyorsunuz hayatınızda. Bu her anlamda olabilir. İşinizde, kariyerinizde, farklı durumlarda, ilişkilerde. Artık hazırım diyor bakın buradaki kişi. Hazırım her şeyi yapmaya, büyük bir güç var sanki. Yani yeniden güçleniyorsunuz arkadaşlar. Biraz sıkıntıdan sonra. Bakalım alt destede neler var. Evet, kalkan kartı. Kalkan kartı güzel bir kart çıktı gerçekten. Korunmadır. İlahi tarafından da korunuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Zaten hepimiz her zaman korunuyoruz. Sanki böyle burada daha iyiye giden bir durum var. Sağduyulu, dileklerinizin gerçekleşmesi. Aynı zamanda bu kart dilekleri de temsil ediyor. Ve sizin için buradaki atıl ve sıkıntılı durumdan sonra arkadaşlar çok güzel mesajlar veriyor. Daha aktif bir döneme giriyorsunuz. Ateş Prensi ile başlıyor bu.
Evet, tarotların son kartıyla başlıyor. O sıkıntılı süreç bitiyor ve daha böyle kendinizden emin, o girişimci ruhunuzu sanki üste çıkararak işinizde, kariyerinizde yolunuza devam ediyorsunuz. Tabii bazen hayatımızda sonlanmalar ve dibe düşüşler oluyor ama bizim o anda duruşumuz çok önemli. Yani yeniden ayağa kalkmamız çok önemli. Ve girişimcilik ve yolculuk diyor. Hani bazı yolculuklar da yapabilirsiniz. Hani bir yerleri terk etmek, gitmek ve yeni artık şeylere hazırlanıyorsunuz arkadaşlar. Girişimcilik ruhunuzun da öne çıkacağı bir zaman dilimi. Evet, burada da bakın gece gündüzde bir dengelenme oluyor hayatınızda. Buradaki dengesizlikler, sıkıntılar kendini eşitlenmeye ve artık iyi ve kötüyü ayırmaya evriltiyor. Çok güzel. Bir aydınlanmayı temsil ediyor gece gündüz kartı aynı zamanda. Hem dengelenme, hayatınızda bir takım dengede olmayan şeylerin dengelenmesi. Çünkü bir eşitlik var bakın, gece gündüz eşitliği. İyiyi ve kötüyü ayırma hayatınızda. Hani artık böyle bir şeyleri ayırdına varma durumları, güçlenme ve yeniden başlama. Bakın burada da artık tamamen yeniden başlamaya hazırsınız. Zaten Ateş Prensi ile başladı bu durum gördüğünüz gibi. O yüzden daha iyi bir zaman dilimine giriyorsunuz arkadaşlar. Bir yenilenme var artık. Sıkıntılardan artık feragat ediyorsunuz. Pentagram kartı da diyor ki bakın ne güzel. Yüzleşme, girişim ve zafer diyor. Evet, burada da yüzleşmeler olabilir demiştim Ay kartıyla. Gerçekten o yüzleşmeleri yapın arkadaşlar. Varsa böyle bir durum. Sizin için her şey çok güzel olacak. O yüzleşmelerden sonra sanki kendinizi bulacaksınız. Artık girişimci ruhunuz, burada da bir girişimci ruhu vardı. Öne çıkacak, enerjiniz yükselecek. Bir şeyleri göreceksiniz. Bir şeylerin farkına varacağınız bir zaman dilimi. Evet, son kartımız ne diyor? Son kartımız da güne bakan kartı. Diyor ki hayranlık ve tutkulu aşk diyor arkadaşlar. Evet, bu zaman diliminde gerçekten hayatınıza girebilecek biri olabilir. Tutkulu bir aşk sizi bekliyor. Sevecen, romantik bir aşk sanki. Ve burada da diyor ki hem sezgilerini hem mantığını kullan diyor aşkta. Evet, güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz. Hani karşınızdaki kişi biraz da hayalperest biri olabilir. Tutkulu bir aşk sizi bekliyor arkadaşlar.
Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada da Ateş Prensi çıkmıştı. Burada da ilişkilerde de şanslar ve fırsatlar olabilir hayatınızda. Çünkü kişilikleri temsil ediyor Ateş Prensi. Burada demiştim ateş elementi diye Koç, Aslan, Yay olabilir. Karşınıza çıkan kişi bir ilişki anlamında ya da bir arkadaşlık anlamında da olabilir. Yeni biriyle tanışmak söz konusu da olabilir bu anlamda. Evet, kartlarımızı açıkladık ve şimdi melek kartlarımdan bir kart seçeyim sizin için. Haydi bakalım ne geliyor. Terazi Burcu. Önderlik et diyor bakın. Sanki artık bir şeylere hazırsınız bu kadar sıkıntıdan sonra arkadaşlar. Zaten burada da güzel bir ateş elementi var. Kendinize de güveniniz sanki tekrar yerine geliyor bu anlamda. Kart diyor ki önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Evet, zaten biz acılarla kavrularak biz oluyoruz ve ondan sonra da kendimize geliyoruz arkadaşlar. Evet, eril ve dişillerden de mesajlarımızı alalım ve sonra da soru cevap yapacağım arkadaşlar. Evet. Eril enerji ve dişil enerji. Bakalım ne diyor eril? Eril diyor ki kazanamayacağım bir savaşta olmaktan yoruldum diyor. Evet, sanki eril bir şeyler yapıyor yapıyor ama ne yaparsam yapayım kazanamıyorum diyor. Artık yoruldum diyor. Dişiller ne diyor? Ben kimseye sana baktığım gibi bakmadım diyor. Yani seni çok seviyorum. Hiç kimseye böyle bakmadım diyor. Evet, soru cevaplarımızı da yapalım. 3 tane kart seçeceğim arkadaşlar. 3 karta da ayrı ayrı soru sorabilirsiniz. İsterseniz videoyu durdurun, düşünün. Ben biraz size zaman tanıyacağım. Evet. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Şöyle bir bakın. Rezone olun arkadaşlar. Evet, hazır mıyız? Birinci kartla başlıyorum. Bakalım ne diyor? Zamanı var diyor arkadaşlar. Sorduğunuz soruyla alakalı biraz zamanı var dedi. Evet, ikinci kartımız da yakında netleşecek dedi. İkinci sorunuz. Hani bir şeyler netleşiyor yakında. Üçüncü sorumuz da o da yakında netleşecek dedi arkadaşlar. Evet, güzel mesajlar verdi. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.